Birlikte Yusuf ile beraber
Rainbow Friends Chapter 1.
Rainbow Friends Chapter 1 oynayacağız arkadaşlar. Yusufi burada. Yusuf 536 73 73. Evet, Yusuf ile beraber bu sefer Chapter 1 oynayacağız ve inşallah bugün Rainbow Friends'i bitireceğiz arkadaşlar.
Evet. Ben bitirdim.
Rainbow Friends'i bitiremezsiniz. Chapter 2 var.
Ama biz biri bitireceğiz arkadaşlar.
Ben bir bitirdim.
Kral 0144 kardeşim.
Arkadaşlar 2 de önümüzdeki video arkadaşlar.
Evet.
Evet, evet.
Evet, ben bir bitirdim önceden.
Evet, önceden bitirdik Yusuf'la.
Ben bir bitirmiş. Yok, sen bitirmemiştin ama.
Hayır, ben seninle bitirdim mi?
Hatırladın mı?
Bir sefer bitirdik ya.
Ne zaman?
Bir sefer bitirmiştik Yusuf.
Ne zaman?
Ya işte deprem olmadan önce arkadaşlar. Deprem olmadan önce 6-7 ay önceydi. Ya. Öyle bizim evimizde bitirmiştik.
Biz ya. Hadi bakalım ben.
Evet Yusuf, sana kafa. Evet, tuhaf dünya oraymış. Bir gizli, yani kırmızının babası bunu gidiyor sağa çeviriyor.
Hayır.
Sağa çevirirse
Yo, Cumali yanlış bilgi veriyor. Ben bunun kim olduğunu biliyorum.
kim?
Bak bu kırmızı, bak çeviriyor. Ondan sonra da yerine dönüyor. Fakat doğuruyor bu. Ona o da bir ateş olsun diye onu kırmızıya çeviriyor.
Aa.
Öyle. Öyle oluyor.
Tamam Yusufi, tam da ekranımızın karşısındasın Yusufi, Yusuf, Yusufi, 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 Yusufi.
Ben bunu biliyorum. Tamam.
Dükkandan hemen böyle bir bakıyorum. Şunu alacağım arkadaşlar.
Bende bir sürü kutu var.
Alamıyoruz tabii ki. Bir tanesini versene mi?
Yok, verme yok.
Aga be.
Ben olsaydı verdim.
Geliyorum Yusufi. Yusufi geliyorum.
Ben 9 tane, bende 20 tane var.
Yusufi gel. Hadi. Bir de önümüze blue çıkıyormuş. Allah, çok korkarım.
Çok şeyi kutu. 3 tane buldum. Koyalım şöyle. Süper.
Abi orada mı?
Hayır, burada değil.
Arkadaşlar CUMOLOKKO kısa bir ara verdi. O yüzden
Burada! Burada tutuyor. Ananı kutu içinde yakaladı lan bu.
eyvah! Çabuk saklanın.
Bizi şimdi lan patladı demiyor. Ne var? Timsah yok burada. Git lan. Ay böyle gidersin.
Of! Arkadaşlar bayağı panik olduk bu arada.
Ne var? Bana bu pusu duydu.
Çık kutudan. Tamam abi koş. Koş koş. Arkadaşlar burada kaçış yok yazıyor. Biz kaçarız. Tamam bir dakika.
Evet.
Kutuya tekrardan girelim. Şaka şaka.
Orada gördüm orada.
Az önce ay abi bu 4K bulmuş. Lan daha az önce dibimde geziyordu bu çocuk.
Evet. Dibimizde geziyordu o daha yedi. Ne oldu lan ona?
Aga be ne ara rahmetli oldu. Oğlum bir blok kaldı, onu da bulun ya. Bulun ne lan, bulun. Tamam.
Bura bloğunun yeri yok lan.
Evet.
Bura orange'ın yeri.
Hayır. Burası purple değil.
Hayır burası benim yerim.
Hayır git.
<laughs>
Sen Rainbow Friends misin?
Ne sandın gangam?
Son tutu bende.
Video 5 dakika olmuş. Ah. Lan ne oldu? Heh.
Son tutu bende deniyorum.
Tamam hadi bir an önce bırak da.
Chapter 1 bitti. Bitiyor.
Hey chapter 1 bitti.
Pardon.
Teşekkürler. Umarım mavi seni fazla şey almamıştır falan dedi.
Yeşil. Sen bittin abi.
Arkadaşlar green.
Şimdi bu bizi tutup da yakalıyor.
Ama kör.
Evet.
Neresi kör kardeşim?
Ama bizi duyabiliyor. Duymadan yakalıyor.
Biraz dinlen. Yarın için ihtiyacın olacak. Bakalım. Aramızdan arkadaşlar 4 kişi gitti.
Abi ver. Ben oynayacağım.
Tamam artık kutumuzdan çıkacağız. Tamam bir dakika.
Cumali sen bitirmiştin demiştin.
Artık kutumuzdan çıkacağız.
Sana baktım yok. Sen bile bitirmemişsin.
Nasıl?
Nereden biliyorsun?
Bak orada gösteriyor kendi. Orada bak ne kadar bitirdiğini gösteriyor.
Abi ver.
Tamam.
Abi ver.
Orada baktım sıfır.
Evet. Green'in sesi yine şey çalıyor.
Yeşil uyanmış gibi görünüyor. Sanırım orada olduğunu biliyor.
Nasıl biliyor?
Çünkü bizi duyuyor.
Onun için endişene gerek yok ama kör.
Onun için endişe gerek yok ama kör.
Seni göremezse seni nasıl yakalayabilir?
Seni görmezse seni nasıl yakabilir?
Nasıl yakalayabilir abicim?
Beni yakalıyor.
Vallahi ben de yakalıyorum. Yusufi.
Arkadaşlar bu arada yemek paketini bulmamız lazım.
Aa, bir tanesini aldılar. Aa, ikincisini ben alacağım. Olamaz, Yusufi aldı.
Yo ben de almadım.
Kim aldı? Ananı Green.
Blue! Diğer değil benim peşimde.
Vallahi mi?
Oh, gitti.
Vallahi billahi.
Girme Eymen, sabit dur.
Yusuf neredesin sen?
Şu an mutfakta şey topluyorum.
Bir dakika.
Gitti mi? Gitti gitti, koş.
Evet.
Koş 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 koş.
Her zaman burada oluyor. Yusufi.
Yok bu da değil.
Dur, her zaman burada oluyor.
Koydun mu? Yusufi.
Ne?
Paketi koydun mu, yemek paketini?
Yok ben bir şey koyacağım.
Herhalde burada bir yerlerde.
Oğlum niye kimse koymadı bu arada? Herkesin elinde yemek paketi vardı.
Yusufi!
Tamam.
Kutunun içine gir.
Diğer.
Green mi?
O tarafta kaç.
Buraya mı gidelim? Nereye? Ananı!
Kutu içinden
Dur! Eymen dursana! Eymen hareketsiz kal!
Yo zaten edersen de bu yakalayamıyor.
<laughs> Mal.
Ama diğer ağzı da tutuyor değdi beni. Seni yiyor.
Herhalde blue olamaz. Blue. Kardeşim. Bir de green çıkıyormuş. Allah korusun.
İşimiz.
Hadi tamam.
Biter.
La.
Aa, Samasa yeni mi? Daha yeni yanımızdaydı. Yusuf.
Sava sava ser.
Yusuf. Neredesin?
Kutuyu göster orada. Kutuya gitmeliyim. Ama ölmemeliyim.
Yusuf beni gördüm.
Yok kutuyu almışlar.
Hı. Burada green var ha.
Nasıl?
Valla.
Yok.
Valla burada bir kere yakalamıştı ya bizi.
Neyse boş verin, hadi yukarı çıkın.
Çıktı.
Bir tane tutuyor.
Aha. Yes be.
Topladılar.
Şimdi de turuncu geliyor.
Bir dakika.
Selam turuncu, ne yapıyorsun?
Bir dakika bir dur.
Açıyor açıyor.
Turuncu ne yapıyorsun? Ya ye ye.
Eymen alamazsın alamazsın.
360 var.
Ben neredeyse bütün tutulayı aldım.
Al. <laughs> Taktım. Uy.
Turuncu niye dönüyor? Sana baba verdi.
Belki kokusunu almış.
Bak, Mat.
Bakalım aramızdan bir kişi daha ayrıldı.
5 kişi.
Yo ben bunu 8 defa bitirmişim.
Uy uy.
Yardım edin, beni başta bir odaya attı.
Vallahi mi?
<laughs> Batı
Bir şey olmaz, bir şey olmaz.
Help me. Bir dakika geleceğim yanına.
Atladı. Hayır gelemiyoruz.
Turuncu nasıl yapıyor? Dur, turuncu nasıl yapıyor?
Turuncu eğer bir tane ok mu çıktı?
Dur bu gece son bir dakika.
Çabuk tutayım.
Makineni tamir
Ben
Gece son gece.
ettikten sonra sana neden burada olduğunu göstereceğim. Arkadaşlar en son kısım çok merak ediyorum o yüzden.
Ya bak burada tamir ediyoruz, tekrardan bozuluyor. Onu da yapıyoruz. Oradan taçıyoruz.
Nasıl yapıyorsunuz?
Yusuf. Yusuf gel hadi.
Pil topluyoruz.
Yusufi.
Peki Tarık, peki Yusuf gerçekten söylüyor mu?
Yusufi gel.
Evet ben bu oyunu 8 defa bitirdim.
Tamam. Söyle, ne söylediğini söyleme ki.
Bu kutuda yakalayabiliyor mu?
Hangi?
Orange yakalayabiliyor mu?
Al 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 al.
Yakalayamıyor.
Tamam.
Eğer o geldikten sonra yaparsan yakalıyor ama blue gibi.
Yani blue. Yani bu orange.
Evet blue gibi ama hızlısı.
Olamaz.
Blue ben buldum.
Vallahi mi?
Evet.
Sal. Eymen hareket etme.
Ne yapıyorlar? Al bakayım. Topla tatlı tatıyor ki.
<laughs>
Ve bir de Blue'nun bir de Blue tutusunu giydi bak.
Hmm.
Yeşilin de var, orange'ın da var.
Aha.
Oha. Ne yaptı buldun siz?
Anam. Ananı gri. Green. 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 Geliyor. Geliyor, kaç.
Hayır.
Kutulara girin, kutulara girin.
Burada bizi bulamaz.
Girersek yine şey.
Burada bizi bulamaz.
Tam burada bulun. Yusuf sen de buraya gel.
Oha 3 tane var sende Yusuf.
Hayır. 4.
Evet 4 tane var.
4 tane ne yapacağız? Ya bizi öldürürlerse.
Olamaz. Olamaz. Olamaz.
O istiyor.
Turuncu yemeği bulmuş.
Hayır. Onu beslemeyi unuttuk. Beslenme şeyi vardı.
Evet.
Olamaz.
Yayından anlayın. Ben sana şey...
Yusuf senin o sigortaları hemen bırakman lazım.
Olamaz.
Evet yoksa kayboluyordu. Ben gitmem lazım.
Ya Yusuf.
Eymen burada kal.
Ben kalayım o zaman. Ben şuraya geçeyim ya.
Oyun yanımda.
Kim yanında?
Blue da yanımda.
Orange ve blue. Hani orange'ı hiç göremedim ben.
Bak sarı çizdi.
Evet, orange.
Adadan yanında yeşil orada.
Orange. Aha, ananı satayım. Kaç.
Onları birilerine verebilsek keşke.
Yanımda birileri var herhalde. Green. Senin yanında olamaz. Green gel. Öldüm baba.
Nasıl?
Niye biliyor musun? Green geldi yanıma.
Gerçekten mi?
Ama Eymen'in bulunduğu yerde Green yakalayamaz.
Niye?
Lan burada şeyler bitmiş.
Olamaz Green.
Aynı yerdeler. Cumali al. Al aynı yerdeler.
Ne?
O yana niye almadın?
Yusuf sen
Gelme bunu. Yusuf Green mi gördün?
Altta iki tane var. Altta inmelisin.
ne?
Şuradan.
Gelme, gelme. Bu mavi şeyler ne?
Onları al al.
Bende.
Onları al.
Niye?
Onlar yardımımıza olacak.
Ama bunlar.
Evet onları almaya git. Onlar sayesinde.
Bilmem ya.
Al.
Ben korkuyorum.
Niye almıyorsun?
Ben korkuyorum, biri geliyor. Olamaz orange. Orange'ın sesi bu. Orange ama blue gibi. Green gelmesin de tek.
Niye almıyorsun? Tazalamayalım mı?
Aha.
Aa, üç bir yanda benim işim bitti.
Yine orange.
Aldın mı?
Yok alamıyor.
Lan nasıl?
Bana yasaklamışlar. Alamam. O üçte deniyor beni öldürmeye.
Orange mu? Hani orange'ı görebilir miyim?
Kaç. Kaç. Kaç.
Orange'ı görebilir miyim?
Boş ver oğlum, Yusuf ölsün mü?
Hayır.
Neyse. Hadi devam.
<laughs> Evet arkadaşlar.
3 tane buldum.
Video 15 dakika olmuş.
Bitireceğiz ama.
Evet, şu anda bitirdi.
Eymen çık artık, çok sıkıldılar ya.
Evet. Hadi bay bay.
Yok
Sağlıkla kalın.
Hayır salak,
çıkmıyor.
Hoş.
şeyden, videodan değil.
Çıkmıyor.
Evet.
Kutudan.
Evet, artık kutudan çıkalım.
Çık.
Sıkıldınız herhalde. Değil mi?
Eyvallah. Hasan saçmıyor bunu.
Lan bura ne kapalı? Aha.
Bir tane kaldı.
Olamaz, orange geliyor arkadaşlar. Onun için kutuya girmek zorundayım.
Hı.
Yes be.
Cuma sen niye hiçbir şey yapmıyorsun?
Tamam yapacağım.
Hem bizim takım çalışıyor, hem bizim takım az kişi kaldı.
Tamam yapacağım.
Aa bu olacak.
Ya ne oldu ya yine ya? Ne oldu ya?
Elektrikler gidiyor.
Dur.
Ondan sonra bizi şey oldu diye bu oldu diye.
Ya şimdi purple gelecek ya. Arkadaşlar oha.
Oha. Bir 6 kişi falan kaldı abi.
Çok az kişi kaldı.
Olamaz green. Evet arkadaşlar, aynı odadayız Yusuf'la. Bu sefer purple'ı yenebilecek miyiz?
Tabii ya da tap tap yes.
Tabii yenebiliriz.
Ama bunda fener almamız gerekiyor. Çünkü çok karanlık.
Evet. Evet. Evet arkadaşlar. Diyor ki görünüşe göre elektriği geri açman gerekecek.
Tek.
Ya yine mi bulacağız onları?
Yo, bu sefer pil bulacağız.
Yedek canını güçlendirme bir yoluna.
Şimdi pil bulacağız.
Kim bilir belki tutmasın bile izin veririm. Anam purple ya, purple ya. Purple her zaman görmek istemişimdir. Purple da blue gibi aynı değil mi?
Hayır. O tutu da yakalayabiliyor diye gibi.
Olamaz.
Ama o kör değil.
Kör değil, tamam biz öldük. Aa, bir tane buldum bile.
Ben aldım.
Bir tane de buldum ben.
Hadi hadi koşun götürün onları.
Hadi.
O sizi... Oğlum girme kutuya, korkak. Bir şey kırıldı.
Diğer.
Olamaz, kaç.
Kutuya girin.
Purple.
Ananı.
Orada geçme burada.
Kutuya gir.
Ananı satayım.
Ben tek purple gitmiştim.
Bakma.
Yo.
Neredesin?
O yer orada geçme.
Niye?
Ölürsün, seni yakalar.
Kim? Olamaz purple.
Gidip geçe gitmişti. Ne demiyor?
Ananı blue.
Olamaz. Green bakıyor. Yani purple bakıyor.
O
Olamaz, tam yanımızdaki öldü. Yedi onu arkadaşlar. Biri mi var?
Kaleci bari çıkmayalım. Kaç tane başladı? Bir.
Evet, birini de bıraktım.
Nereden bile.
Geliyorum. Olamaz.
13 kutuya düş.
Yusuf neredesin?
İlerliyorum. Bu ne la üç burada? Satı kutudan çıkma.
Yok, çıkmam. Orange nerede?
Abi 4 tane kaldı ya.
Bulursunuz. Aa, burada 3 yanında geçti. Blue da
Buradan geçecek işte, çizgileri gösteriyor.
Lan çıksana çizgiden.
Çizgiden çıkınca bir şey olmuyor. Ya da girince.
Oluyor. Blue seni görüyor orada.
Hayır.
13 geldi.
Bak. Minnacık bir şey. Orange'ın bölgesi bu.
Bunlar az önce nasıl döndü bu ölçüde?
He ya, minnacık ya.
Ama yap yap yapıyor ve topu aç.
Evet, evet. Çünkü orange'ı beslemeyi unuttum.
Hayır. 13 her zaman açtı.
Ne?
13.
O zaman aç gözü. Ananı. Korktum. Korktum arkadaşlar. Özür dilerim.
Ben 13'ü ben merak etme.
Blue, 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 blue.
Zıpladı. Blue duydun mu? Bak 13'ü ben istemişler.
He, zıpladı.
13 de gitti.
İnşallah bunu da hemen sağ salim yaparız diye düşünüyorum.
Hadi abi 4 tane kaldı ya.
Biri var mı? Yusuf. Birini...
Tiyatronun oraya gidin. Kutu kutu.
Ananı kutu.
Sen kutu işaretlendi mi?
Hayır, hayır.
İşaretlediyse çabuk tut çek.
Çabuk. Hayır.
Çek. Yok.
Hayır. Kutuyu çekmeyeceksin. Direkt kaç. Direkt. Sonra kutuya gir.
4.
Bak. Bak tutuyor dedi.
3.
Tutuyor dedi. Ele üstünden kırmızı bir işaret mi var? Bunu seni dövüyor demektir.
Hı hı. Gördü ve hemen kaç. Bir yere sığın. Ölmüyorsun.
Ama diğer tutuyor diyersen ve tutuyor açmazsan öyle yakalayabiliyor.
Evet, yakalayabiliyor. Çünkü seni gördü.
Green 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 green.
Yok ya.
Olabilir.
Blue ya bu.
Purple hepsinden daha güçlü. Ama
Evet.
bak diğerinden Blue'dan ve turuncudan.
Orange da güçlüdür ya. Daha güçlü.
Evet.
Evet, purple son muydu?
Son canavar.
Purple.
Evet.
Tamam, o zaman bitirdik oyunu arkadaşlar.
Hayır. Da.
Ya daha var. Balonları patlatma var.
Evet.
Başka şeyler var.
Yok.
Etkinlikler var arkadaşlar.
O etkinlikte sadece bir tane bunu uyandırmadan oradan çıkma etkinliği.
Hadi be, 3 tane kaldı.
Sadece bizim ekip hepsi ölmüş. Sadece ikimiz kaldı.
Olamaz. Blue.
Hadi lan oradan.
Eğer kimse bulunup götürmüyor ki.
Eymen bir bakar mısın Roblox simgesine basıp?
Niye? Oho da var abi.
5 kişi var.
Gerçekten mi?
Ne lan?
O zaman diyorlar buluyor. Hep biz buluyoruz.
Vallahi ben de bilmiyorum.
Kesin onlar sevdiğimi diğer bölümdeki sevdiğimi saklanıyorlardı.
Orange.
İşlemez kardeş.
İşlemez kardeşim. O sıra green gelir. Veya purple gelir. Sen iyiydin. Evet arkadaşlar. Evet. Blue. Gördüğünüz gibi her zaman.
Aslanım. Pipi de.
Ana ne?
<laughs> Lan pipi de burada değil mi?
Purple. Aa, purple. Purple burada.
Yo gitti.
Buradaydı lan purple.
Bir saniye.
Bir saniyeliğine gitti arkadaşlar. Bak.
Bir saniyeliğine geldi gitti hemen.
Evet arkadaşlar. Şu
Bence alta inip batmalıyız. Ne dersin?
olamaz. Green. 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 Green.
Çık kutudan kaç.
Green. Çık kutudan kaç. Çık kutudan kaç.
Purple.
Purple mı?
Kutuya gir, kutuya gir.
Hayır, ayak üzerinden.
Ananı satayım be.
Ayak üzerinden gitmeliydik. Hayır.
Ah be. Yine girelim mi? Evet. Hadi bakalım.